Merhaba arkadaşlar. Herkesin çok beğeneceği lezzet garantili bir tarifle geldim. Sadece e, iç malzemesini hazırlamanız yeterli biliyorsunuz. Dış hamuru milföy hamuru ile hazırlıyoruz. Malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım. Buradan takip edebilirsiniz. Lezzetli mi lezzetli, parmaklarınızı yiyeceğiniz bir yemeğim var. Kesinlikle dediğim gibi lezzet garantili bir tarif. Bakın milföy hamurunu biraz esnettim. Bir kasenin içerisinde şöyle esneterek hamurumu hemen çanak şeklini veriyorum. İçerisine hazırlamış olduğum lezzetli harcımdan, tavuklu lezzetli harcımdan ekledim ve alt kısmı tamamen kapattım. İşte bu. Airfryer hayatımıza mucize lezzetler getirdi, pratiklik getirdi. İşte onlardan bir tanesi. Bugün sizlerle paylaşıyorum. Birçok tarif paylaştım. Airfryer'da yapabileceğiniz San Sebastian Cheesecake tarifimi de mutlaka görmenizi isterim. Bugün hazırladığım bu tavuklu milföylü